Merhaba arkadaşlar. 6. sınıflarda yeni ünitemize geçtik bugün. Bookworms yani 8. ünitemizin ismi Kitap Kurtları arkadaşlar. Bookworms. Buradaki kelimeleri, kitabımızın ilk başındaki kelimeleri defterinize yazmanızı istemiştim ödev olarak. Onun haricinde dil bilgisi konusu olarak arkadaşlar Prepositions of Direction yani yer yön tarif etmek için kullandığımız edatlar. Preposition edat demek. Yer yön tarifinde kullandığımız edatlarımız var bu konumuzda. Bakalım anlamlarını öğrenelim. Mesela bir şeyin içinde, yanında, üstünde, altında, arkasında şeklinde kullandığımız kelimeler. In içinde anlamına geliyor. On üstünde, under bir şeyin altında. Mesela masanın altında. Next to bitişiğinde, near yanında, behind arkasında demek. Mesela benim arkamda şu an kapı var. Behind veya arkanızda bir arkadaşınız var. Sırada oturuyorsunuz. Behind. Opposite karşısında, in front of önünde demek, between ise arasında. Yani iki şeyin arasında. Ne çizelim? Şuraya iki tane çiçek çizelim. İki tane çiçeğin arasında bir tane top olsun. Evet. Top şu anda ikisinin arasında. Ne diyoruz? The ball is between the flowers. Çiçeklerin arasında diyebiliriz. Bir kişinin ya da bir nesnenin yerini sormak için ise where soru kelimesini kullanıyoruz arkadaşlar. Where, nerede? Where is the Ayşe? Where is Ayşe? Ayşe nerede? Where is the ball? Ball top nerede? Where is the dog? Köpek nerede? Where is the Ahmet? Ahmet nerede? Where? O zaman bir kişinin bir nesnenin yerini sorarken where soru kelimemizi kullanıyoruz. Nerede anlamına geliyor arkadaşlar. Şöyle de yazalım. Nerede? Ayşe nerede? Nerede olabilir Ayşe? Bakın. She is in the class. O sınıfta. Veya she is in the home. O evinde. Ya da she is in the sport center. O spor merkezinde. Where is the dog? Köpek nerede? The dog is under the table. Köpek masanın altında. Where is the hospital? Ya da yer yön. Mesela sokağa çıktık. Hastaneye gideceğiz. Bilmediğiniz bir yeri soracaksınız. Hastaneyi soracaksınız. Postaneye veya bir marketi soracaksınız. O zaman diyorsunuz ki where is the hospital? Where is the supermarket? Where is the pharmacy? Eczane nerede? Where is the post office? Postane nerede? Bakalım nasıl soracağız ve ne şekilde cevap vermemiz gerekiyor. Where is the hospital? Hastane nerede? It is near the supermarket. O süpermarketin yanında. Near, yanında.
Where is the library? Kütüphane nerede? It's between school and post office. O okul ile postanenin arasında. Where is the ball? Köpek nerede? Pardon, where is the ball? Top nerede? It is near the table. O da masanın yanında. Bakın resmimize. Where is the ball? Resmimizin yanına, masanın yanına çizdik. It is near the table. Burada okul ve kütüphanemiz yan yana. Bir sorumuza ne diyoruz o zaman? Where is the school? Okul nerede bu resme göre? It is next to the library. Kütüphanenin bitişiğinde. Next bitişik demekti. Near yanında. Next ise bitişik. Yani duvarları birbirine yapışıksa near diyoruz. Şu anda bakın ben tahtaya next oldum, değil mi? Yapışık. Ama ayrı kaldığımda yanında oluyor. Sonuncu örneğimize bakalım arkadaşlar. Where is the ball? Top nerede burada bu resimde? Masanın üzerinde, değil mi? O zaman ne diyeceğiz? It is on the table. Masanın üstünde. Buradaki örneklerimizi tahtaya olduğu gibi defterimize yazalım arkadaşlar. Örneklerimizi renkli kalemlerle şu şekilde prepositionlarımızı renkli kalemlerle belirterek yazalım. Daha kalıcı olsun. Şimdilik burada kalalım arkadaşlar. Bununla ilgili örnekler çözeceğiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.